Merhaba arkadaşlar, bugün squishy kesiyorum. Benim şu şekilde parçalara ayırdım. Uzun zamanlar önce bir squishy'm var. Bunun videosunu çekmemiştim. O zamanlar YouTuber değildim. Ee, şu şekilde bir squishy'm var. Parçalar haline ayırmıştım. Ama şimdi arkadaşlar bunları bir kenara bırakıyorum ve şu parçamı parçamı e, birazcık olsa da şey yapacağım, keseceğim. Bu şekilde şuradan bir delik var. Evet arkadaşlar, şu şekilde kesiyorum. İçi beyaz oluyor. Şöylecesine kesiyorum. Yeah. Şekilde parçalar ayırdım yani. Aldığım parçayı bölüyorum. Vallahi sesine çok <laughs> hayran oldum makasın kesiş stiline. Bir anda ben de dağıldım. Arkadaşlar ve şurada e, bir tane parçam daha var. Bunu bunu keseyim. Birini kullanacağım da. Daha kaliteli şunu keseceğim. Bu hemen kesildi. Bu kaliteli değil herhalde bunu. Diğerleri gibi değil bu. Hemen kesildi şimdi. Şu şekilde. Arkadaşlar bunu versem ekmek parçası alanlar da olur. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi parçaları ayırdık. Yani arkadaşını desene çorba yap. Ondan sonra içine squishy'leri parçalarını koy. İnanır yemin ederim. Arkadaşlar etkinlikler de yapıyorum ben. O yaptığım etkinlikleri de çekiyorum. E, isterseniz işte yani bir tane etkinlik çektim. Ondan sonra çekmedim herhalde. Yok, orman resmi çiziyorum çektim. Çiçek resmi çiziyorum çektim. Ama onlar etkinlik yerine çıkmıyor benim için. Her gün yapıyorum. O yüzden ne bileyim, güzel etkinlikler yapacağım. Yep. Ya biraz zaman geçtikten sonra şu şekilde de kokuyor. Bu şekilde.
Arkadaşlarım umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ee, çünkü arkadaşlar ben yüzümü <laughs> göstermedim hiçbir videomda. Eğer yüz abone dediğim gibi yüz abonem olursa yüzümü göstereceğim. İşte vlogları çekeceğim. E, tatil yolculuk vlogları çekeceğim. Ama o zamana kadar mesela Ağustos'un biri, Ağustos'un ikisine kadar eğer bu kanalım kanalımda yüz abone olursa arkadaşlar sizlere sürpriz bir yüz abone hediyesi vereceğim. İşte e, bin abonem olursa da aynı şeyi yapabilirim. Bin aboneye özel falan yaparım. Ama yüz abonem olursa gerçekten işte sizin e, yorumlarınıza göre şey yaparım. E, işte kendi yüzümü gösteririm. İşte challenge'lar falan yaparım. Onları yapacağım. Arkadaşlar zaten ben YouTube kanalımın YouTube kanalım, kanalımda sabah zaten kendi yüzümü gösterdim ama videoları sildim. İstemiyordum kendi yüzümü göstermeme. Ne bileyim, şimdi öyle bir derde düştüm. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.